Değerli gençler, Hababam sınıfını 50 yıl sonra böyle güzel bir gecede tekrar dile getirdiğiniz, tekrar gönüllerde yaşattığınız için gerçekten sizlere minnettarız. 1975 yılından bu yana tam 50 yıldır, yaklaşık 6 nesildir Hababam Sınıfı filmleri bu toplumun gönlünde sanki dün yapılmış gibi sevgiyle yaşatılıyor. İşte ben Ergun Sözen, Hababam Sınıfı filmlerinin yardımcı yönetmeni ve Hababam sınıfının çalışkan öğrencisi Boncuk karakteri. Bu güzel etkinliğinizden, bu anlamlı gecenizden dolayı sizlere Hababam sınıfının gelmiş geçmiş bütün sanatçıları adına gönülden sevgilerimizi yolluyoruz. Ve diyoruz ki biz bayrağı buraya kadar getirdik. Bundan sonra sizler çok daha yükseklere çıkartacaksınız. Haydi el ele, gönül gönüle, sevgili Gaziantep'te bulunan bütün dostlarımıza Hababam sınıfından gönül dolusu, kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.
Oyuncu Hababam Boncuk şimdi canlı bağlantıda bizimle birlikte olacaklar.
Böyle güzel bir gecede tekrar dile getirdiğiniz, tekrar gönüllerde yaşattığınız için gerçekten sizlere minnettarız. 1975 yılından bu yana tam 50 yıldır, yaklaşık 6 nesildir Hababam Sınıfı filmleri bu toplumun gönlünde sanki dün yapılmış gibi sevgi.